Bazı kararlar aldım Celal.
Biliyorum. Söylemiştin. Yine de niye bu hazırlık?
Hayır, öyle kararlar değil. Bazı yanlış kararlar almıştım ve fikrim değişti diyelim.
Neymiş o değişen fikirlerin Mahur? Söyle artık.
Hemen mi duymak istiyorsun?
Olabildiğince hızlı olursa sevinirim.
Celal.
Ha.
Ne oldu sana? Niye bu kadar telaşlısın?
Buraya geliyorlar.
Kim geliyor?
Savaşın adamları.
Nasıl, niye?
Niye olabilir sence, bir düşün bakalım. Beni öldürmek için. Ben ölmeden rahatlamayacaklar. O yüzden çıkmamız lazım buradan. Haydi.
Celal bekle. Dur. Bak ben kaçmaktan çok yoruldum artık. O yüzden söyleyeceğimi söylemeden hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam, söyle o zaman.
Evet. Sonsuza dek evet.
Değil mi? Orada kal. Arkamda dur. Gel. Çabuk. Buradan çıkmamız lazım. Burada kalamayız. Takip et beni.
Celal dur. Dur.
Bayan delirdin mi? Delik deşik edecekler bizi burada.
Bununla bile değil. Hatta hiç korkmuyorum.
Sonunda sen de delirdin değil mi?
Celal, bana bir söz ver. Buradan çıktığımızda hemen evleneceğiz, tamam mı?
Hemen mi?
Hemen. Yıldırım nikahı.
Tamam. Söz. Maraşlı sözü.
Anlaştık.
Haydi gel arkamdan.
Kemerinden mi tutuyorum?
Unutmamışsın. Haydi. Sen burada kal.
Demek hurdacı kaçtı. En azından savcıyı halledebildiniz.
Savaş Bey, savcı da yaşıyor.
Maraşlı.
Henüz ondan haber yok.
Hani bu adamlar profesyoneldi Suat?
Fuat'ın evi basılırken gördünüz. Adamları iyi. Mekanı yerle bir ettik. Çok az zayiat vererek hem de. Şans işte.
Şans diyorsun. Savcının arabasını tarıyorsunuz, adam sağa kurtuluyor. Bu adamın şansı ama senin aptallığın değil, öyle mi Suat?
Haklısınız Savaş Bey.
Bu hiç iyi olmadı. Hem hurdacı hem savcı peşimize düşecek. İnşallah pasaportun vardır Suat.
Pasaport mu?
Pasaport Suat, evet pasaport. Bir an önce yurt dışına çıkmamız lazım. Hiçbir şeyden haberin yok. Ben sana söylememiş miydim? Bu işi becerirsek kral oluruz ama beceremezsek bizi diri diri gömerler diye. Becerebildik mi?
Ben hemen hazırlıkları yapayım.
Şu üstünü başını değiştir. Bana hurdacıyı hatırlatıyorsun. Ateş edeceğim sana.
Tamam Savaş Bey.
Hastaneyle görüşme sağladık. Acil servisten bekleniyoruz şu an.
Çok, çok mu kötü?
3 kurşun isabet etmiş. İkisi dışarıda, biri içeride savcı bey. Hayati tehlike gözükmüyor. Haber vermemizi istediğiniz birisi var mı?
Adliye. Adliye yardımcım.
Yalnız olay yerine basın mensupları gelmişti. Haberlerde yayınlanacaktır, bilginiz olsun. Mahur. Arkamda kal. Mahur!
Mahur! Buraya gel. Buraya gel. İn aşağı çabuk. Dikkat et. Dikkat et. Bana bak. Çabuk. Buradan gitmen lazım. Al telefon. Buradan dümdüz ileri kaç. Arkana sakın bakma, tamam mı? Caddeye çıkınca ara beni.
Sen!
Geleceğim ben, merak etme. Hadi koş.
Sen gel.
Haydi koş. Koş hadi. Haydi.
Alo. Alo, ne olur yardım edin. Ne olur yardım edin. Çatışma çıktı. Silahlı çatışma çıktı. Hepimizi öldürecekler. Ne olur hızlı gelin.
Sanki yeni mekanım.
Savaş Bey, büyük bir aksilik var.
Bugün iyi bir haber vermeyeceksin değil mi Suat? Söyle.
Yurt dışına çıkamıyoruz. Yani yasal yollarla.
Sebep?
Savcı yurt dışına çıkma yasağı koymuş. Her yerde aranıyoruz.
Sahte kimlik yaptır.
Onlar hazır ama yine de riskli. Hava yolları, karayolları, her yer tutulmuştur. Arama ekipleri her yerde bizi arıyor. Durum ciddi.
Söyle Suat. Başka bir şey mi var?
Nakdimizin büyük bir kısmı hurdacıda. Yolda nasıl bir masrafla karşılaşacağımızı bilemeyiz. Nakit lazım yani.
Farkındayım. Farkındayım.
Ara şu adamları ara.
Hangi adamları?
Maraşlı'yı öldürmeye gidenleri. Öldürmesinler, canlı yakalasınlar. Tek şansımız bu.
Tamam.
Maraşlı'yı vereceğiz. Hurdacıdan paramızı alacağız.
Tamam, hemen arıyorum.
Eğer geç kalırsan sen de öldün Suat. Yine yırttı. Yine yırttı. Yine yırttı, yine yırttı.